Arkadaşlar, evet, ben Süper. Tatildeydik, video atamıyordum. Özlemiştim sizi. Aklına gelmiş. Şöyle bir video çekiyorum. Şöyle bir Elizan dağ evlerindeydik. Şu evlerde oturuyorduk. Video kısa olması yapmam lazım. Yani daha çekeceğim de. Şimdi bu kadar şarjım da az. Şöyle şu ikinci katta anneannem oturdu. Biz şu arka katta oturduk. Başka ne tanıtayım? Şimdi şunu göstereyim. Bir şey olmazsa. Şu güzelliğe bakın ya. Çok güzel çekecektim. Zipline yaptım falan da olmadı. Niyet olmadı. Bugünlük bu kadar, biliyorum. Çok az. Çok az. Dur bir saniye. Şimdi böyle gelebilir ama gerçekte böyle değil. Bilmediğiniz gibi değil. Şöyle işte güzel bir manzara. Görüşürüz.